İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihindeki ilk atletizm pisti açıldı. Uluslararası düzeydeki Maltepe Atletizm Pisti'nde sporcular antrenmanlara ve yarışlara katılabilecek. Üniversite ve lise giriş sınavlarına hazırlanan öğrenciler için soru bankası hazırlandı. yüz bin soru bankası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kütüphanelerinden ve meydanlardaki standlarından ücretsiz temin edilebiliyor. İstanbullu arıcılara yem desteği veriliyor. Destek sayesinde arıların enerji ve besin ihtiyacı karşılanacak, üretici rahat bir nefes alacak. Halk Bostanları projesi hayata geçirildi. İstanbullular üç halk bostanında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ücretsiz dağıttığı fideleri yetiştiriyor. Özel gereksinimli bireyler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin etkinliğinde fideleri toprakla buluşturdu. Sosyalleşmelerine ve gelişimlerine katkı sağlayan etkinlikler devam ediyor. Metro İstanbul'a kadın istihdamı ve cinsiyet eşitliğine desteğinden dolayı ödül verildi. U I T P Uluslararası Toplu Taşımacılar Birliği tarafından Avrupa Bölgesi Jüri Özel Ödülü alan Metro İstanbul'da kadın çalışanların sayısı giderek artıyor.